Günaydın.
Ne?
Islak mendil vereyim mi?
Be. Nereye gidiyoruz şimdi?
Bilmem.
Ha?
Bilmem.
Çeşme'ye doğru gidiyoruz. Orada bakacağız.
Çay içmeye mi?
Çeşme'ye doğru gitmiyor muyuz?
Ha, çay içmeye. Evet. Çay içmeye.
Nereye?
Çay içmeye.
<laughs>
Cunda'dan Çandarlı'ya uğradık. Çandarlı'da bir arkadaşımızı ziyaret ettikten sonra e, kıyıdan e, yola devam ettik. Çok güzel virajlı yollardan geçerek Yeni Foça, Yeni Foça'ya girmedik. E, yolda bir yerde kahvemizi demledik. Manzaralı güzel bir yerde oturduk. E, biraz sohbet muhabbet yaptık. E, tekrar virajlı yollardan Eski Foça'ya devam ettik. Eski Foça'da e, merkezde, şehir merkezinde e, bir yerde konakladık. Otel güzel bir oteldi. E, bir tek işte geç saate kadar müzik olduğu için çevrede o biraz rahatsız etti.
Ama olur o kadar, yazlık yer yani. Yorgunluktan zaten yarım saat sonra ne olduğumuzu şaşırarak uyuduk. O hat güzel bir hat bu arada. E, kıyı sahil şeridi. Hem bitki örtüsü çok güzel, hem virajlı yollar çok güzel. Eski tip böyle gidiş gelişli e, bir yol. Yavaş gitmek lazım, dikkatli gitmek lazım ve gündüz gitmek lazım. Özellikle motor kullanıyorsunuz. Gece herhangi bir aydınlatma yoktur diye tahmin ediyorum. Çevrede ışık kaynağı yaratacak evler veya yerleşimler olmadığı için o yolu dikkatli gitmekte fayda, e, faydalı olur. Dikkatli gitmek. Bugün ne yaptık? Bugün kalktık erkenden. E, kahvaltımızı yaptık. Eski Foça'da şöyle bir tur attık. Hakikaten güzel bir sahil kasabası. Ee, çocukluk arkadaşlarımızdan biri olan Cem'e uğradık. Cem'le biraz sohbet muhabbet ettik. Güzel bir kafe işletiyor orada. Oradan çıktık. Şimdi yine sahil şeridini kullanarak Çeşme yönüne doğru gidiyoruz. Çeşme'de, yani Çeşme'ye varmadan bir yerde durup e, orayı gezer miyiz, direkt Çeşme'ye mi gideriz bilmiyorum. Her zamanki gibi kaba bir rotalama yapıp ondan sonra yolda hadi böyle yapalım, hadi şöyle yapalım diyoruz. E, bugünkü işte rotamız da Çeşme olacak. Yol üstünde büyük ihtimalle bir yerde dururuz diye düşünüyorum ama akşam konaklayacağımız yer Çeşme olacak. Hava sıcak. Sıcak olduğu için biraz zorluyor. Akşam hem yorgun oluyoruz hem de çok kirli pis oluyoruz. O da insanı otomatikman rahatsız ediyor. Otele atıyoruz kendimizi. Çadır kurmadık hiç. Çünkü anca ucu ucuna yetişiyoruz. Hep böyle hava kararmaya yakınken e, konaklayacağımız yerlere yaklaşıyoruz. Çadır kurmaya fırsat olmuyor. O yüzden otelde kalıyoruz. Bir taraftan da otelde kalmanın avantajı şu oluyor. Duş alabiliyorsun. Rahat bir yatakta yatıyorsun. Bu kadar sıcak bir gün sonrası duş almak çok iyi geliyor. Hani rahat bir yatakta yatmak çok iyi geliyor. Bir de şöyle bir avantaj var. Ee, sezon dışı olduğu için otel fiyatları gayet makul. Yani sezon içi olsa bu paralara mümkün değil kalamayız. E biz zaten kahvaltı da otelde yapmadığımız için ekstra onun için de indirim alıyoruz. Keyifli oluyor. Otelde kalmak keyifli oluyor bu kadar uzunca bir yol yaparken. Şimdi dediğim gibi sahil sahilden gitmeye çalışacağız. Ne kadar sahile temas edebileceğiz Çeşme yönünde bilmiyorum ama navigasyonumuzu açtık gidiyoruz. Bir taraftan da ben Türk sanat müziği açtım. Güzel güzel Türk sanat müziği dinleyerek yol alıyorum.
Dolduracağız sana zahmet. Ben bir tuvalete gidip geliyorum.
doksanla gitmeme rağmen seçkini kaybettim. Herhalde elli ile gidiyor. Ara ara yetmişe de düştüm. Seçkin hala yok. Bekliyoruz.
Nakit.
Geliyor. <laughs> Merak ediyor şimdi acaba niye durdum?
Çadır kursaydın.
Neredesin oğlum?
Kaç dakikadır bekliyorsun? üç dakika. E yavaş gitseydin ya.
Lan doksanla gidiyorum. Ara ara yetmişe düştüm. elli ile geliyor herhalde. Geldi. <laughs>
Hadi gel. <laughs> Benzinim bitiyordu. Benzin aldım iki dakika.
Ee, nasıl benzinim bitiyor ya?
Çıktım geldim sonra.
Aynı değil mi oğlum depolarımız?
yüz, yüz kilometre menzil gösteriyordu. Burada da yol boyunca yok diye aldım.
Allah Allah.
Tuvaletim gelmişti bahaneyle.
Beraber alsaydık keşke.
E, bastın gittin önden.
Önden. Lan doksanla gidiyorum.
Evet, hep ö- hep öndesin. Orada değil, sen dönüşte, Çeşme'ye dönüşte açtın araya gittin. Çeşme'ye döndük ya.
Evet.
Trafik mırafik, ben yavaş gittim orada. Çünkü sıkıştırıp duruyorlar. Rahatsız oluyorum.
Ben de sıkıştırmasınlar diye basıp boşaltıyorum olayı.
Ben daralıyorum öyle ya.
Sıkıştırıyorlar. Kalabalığa gelemiyorum.
Ben de.
Boşaltmam lazım.
Bu yol güzel. doksana bağladım. Müzik dinleye dinleye gıy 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 gidiyorum.
Bir de artistlik yapmış, sandalye açmış falan.